Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaki kümesi yıktık arkadaşlar. Yine açmaya çalışıyoruz. Etrafı toparlamaya çalışıyoruz. Şimdi videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi kümesi yıktık. Yine akşam oldu. Şöyle karpuzumuzu koyalım. Evet arkadaşlar, sizleri bekliyoruz. <laughs> Karpuz başına haydi daha karpuz kesecektik dedik. Uşaklara biraz karpuz verelim bakalım. Hindiler yine saldım hindileri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onların yerini dışarıya en kısa zamanda yapacağız. Bakalım güzel bir yer yapmak istiyorum. Bak bak tefodan korkuyorlar, görüyorsunuz. Bir tefodan korkuyorlar. Bir jilet Kamil'den korkuyorlar. Ama iyidir benim hindilerim. Hindileri seviyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunlar üretmek için ben kendim civciv olarak aldım. Üretmek için besledim, büyüttüm. Evet. Ne yapıyorsun lan kız? Bak kabuğa bak. Kabuk ne haber ya? He? Gel seveyim seni. Gel. Gel seveyim seni gel. Oy benim canıma canıma canıma. Sen hep kaçıyorsun ya. Vallahi hep kaçıyorsun. Üçkağıtçı herif seni. Şimdi şöyle burada biliyorsunuz kafesimiz vardı. Kafesi de hepsini oraya attık. Hep dağınık orası. Hepsini toparlayacağım arkadaşlar. Çok güzel yer yapacağız inşallah sizlerin de desteği sayesinde. Burayı yıktık. Şimdi burayı temizliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi buralarda komple dağınık. Bizim işler hep dağınık yani. Biz hep toplamaya çalışıyoruz arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Oturuyoruz, video çekiyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Onu yıkıyoruz, tekrardan yapıyoruz. Şimdi bir de bidon var. Onu da göstereceğim. Bidonu da birazdan silikonlayacağım. Silikon tabancam yok. Bakalım bir şekil yapacağız. Neyse. Şöyle gördüğünüz gibi burayı yıktık. Geldik ondan sonra buraya. Oğlum ne yapıyoruz? Patatesleri işte şöyle gördüğünüz gibi biraz kazıdık. Patatesleri çıkartmaya çalıştık şöyle arkadaşlar. Patatesler de fazla büyümemiş ama olsun, yine belki ileriye bir yere bostan yapacağım. Ondan sonra oraya turp ekeceğim, işte salata ekeceğim, patates vesaire, öyle bir şeyler ekmek istiyorum. Öyle düşünüyorum yani. Güzel bir bahçe yapmak istiyorum kendime. Kümesleri de şöyle şu tarafa dizeceğim arkadaşlar. Bakalım inşallah güzel kümesler yapmaya çalışacağım. Keçilerin zaten yerini söyledim. Oraya yapacağız. Arı kovanımız orada var. Onu da söyledim. Hepsini güzel bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Her tarafı kapatacağım. Sonra dediğim gibi şu taraf zaten Lufi orada. Lufi'nin de yanına gidelim. Şimdi şuradan şöyle kapatacağız ki Lufi bu tarafa geçmesin. Yoksa sıkıntı olur bizim için arkadaşlar. Vallahi Lufi parçalar yani tavukları. Yani gençken birkaç tane boğdu ama olsun, yine canı sağ olsun, yapacak bir şey yok. Değil mi Lufi? He? Ne yapıyorsun? Hep böyle, hep böyle yaramazsın. Hep böyle yaramazsın. Sen şerefsiz Lufi ya. Maşallah kocaman oldu gerçekten de bayağı büyüdü Lufi'miz. Bak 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 bak. Bak şuna bak sen. Sen şuna bak sen. Sen şuna bak. <laughs> Senin tipe bak sen. Şunun tipe bak ya. Bu hep yalıyor bizi. Akşamları salıyoruz. Çoğu arkadaşımız abi tilki gelmesin diye köpek bağla demiş. Zaten köpeğimiz var. Akşamları salıyoruz arkadaşlar buraya. O teli de tekrardan oraya takıyoruz. O yüzden sıkıntı yok. Yani tilki gelirse en fazla buraya gelir. Zaten Lufi burada olduğu için tilkiyi de kovalar diye düşünüyorum. Değil mi? Değil mi hindicik? Sen ne yapıyorsun? Turp döktük buraya. Turpları da aslında kesip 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 vermek lazım da böyle. Neyse gene de gagalıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Şöyle gidelim bakalım içeri doğru. Güzel olacak ya valla, güzel planlarım var arkadaşlar. Çocuklar da sağ olsun yardım ediyorlar. Onlar da Allah razı olsun. Yine erkek bıldırcınlar. Gene burada kesmedik onları da. Şöyle şuraya bakalım. Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Şerefsizler size. Yavrularımızı tekrardan anneleri aldı. Şöyle gördüğünüz gibi kasaları yere koyduk. Bütün güvercinlerimiz burada. Buradan dışarı çıkartmıyoruz. Birkaç gün böyle alışsınlar. Zaten kümeslerini yıktık. Aman güzelim, aman güzelim. Zaten kümeslerini yıktık arkadaşlar, biliyorsunuz. Artık bu kuşlarımız burada kalacak. Bakalım bir çifte dediğim gibi süs kuşu bulmaya çalışıyorum. Güzel olsun ya, böyle görünüşü güzel olsun. O öyle bir güvercin istiyorum ama bakalım. Biraz daha zamanımız var. Alacağız ama. Şimdi buraya da dediğim gibi salma yapacağım. Bakalım şöyle sadece kuşlar, tavuklar içeri girmesin diye sadece kuşlara özel bir salma yapacağız. Ondan sonra güvercinlerimiz girip çıkacaklar, yürüyecekler, çoğalacaklar. Şunları da biraz şöyle keseceğim sanırsam ya da bilmiyorum. Şuraya bir tane oluk yapmam lazım. Buradan gelen yağmur suyunu kullanmam lazım. Bakalım inşallah onu da ayarlayacağız bir şekilde. Şöyle geliyoruz. Zaten akşamüstü biliyorsunuz. Bizim videolar hep akşamüstüye doğru çıkıyor. Jilet, senin yerin burası mı oğlum? He? Burası senin yerin mi? Niye bunlar yerlerine gitmiyorlar ya, üçkağıtçılar? Nazlıcığım ne haber Nazlı? Gir içeri. Gir içeri bakayım. Nazlı'nın civcivleri şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bazıları erken büyüdü. Zaten Dark Brown'umuz şöyle gördüğünüz gibi bu bol paçalı, bu tavuk olan o da sanırsam horoz yani. Bir tavuk bir horoz var. Ben zaten kendimi ayırdım arkadaşlar. 5+1 kendime güzel tavuk ayarladım. Şöyle bunu da biliyorsunuz kesmiştik. İçine girdik. İçini temizledik. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İçi temiz. Şimdi şunu böyle Dyson aldık. Dyson'da nasıl yapıştırır mı bilmiyorum ama şimdi böyle bunu şu güzelce kapatacağım. Ondan sonra güzelce silikonumuzu sıkacağız. İçine de su dolduracağız. Tabi burada değil. Bunun yeri burası. Buraya alacağız. Biraz dağınık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hatta buralar da çok dağınık. Şöyle size göstereyim. Bayağı bir dağıldık yani. Oraya bunu topluyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Uğraşıyoruz gerçekten de. Sıkıntı oluyor bizim için. Onu al, bunu al. Üstten yağ. Zaten yağmur yağıyor. Bir şeyler oluyor. Bir tam düzene sokamadık. Bir düzene soksak çok güzel olacak. Şöyle gelelim bakalım. Bütün tavuklarımız geldi bugün Nazlı'nın yerine yumurtladı. Yumurtaları aldık, götürdük, koyduk. Yusuf'a verdiğim makineyi tekrardan geri aldım arkadaşlar. Onu da ne yapacağız? Bizim Dark Brahmalarımız ve Rukiye'nin yumurtalarını ona koyacağım. Oğlum bak kümesinizi aldım. Tamam mı? Kümesinizi aldım. Bak şurada kümes var. Oraya gitsenize baba. Niye burada bekliyorsunuz ya? Allah Allah ya. Bak Levendele bak sen ya. Levendel ne haber ya? Bu da hiç büyümüyor ya. Vallahi hep böyle herhalde tavuk arkadaşlar. Bakalım bu biraz daha büyüsün sağ salim inşallah. Güzel olacak. Bir tane erkek de alabiliriz ona. Değil mi oğlum? He? Maşallah güzel. Bu da horoz çıktı. O da horoz çıktı arkadaşlar. İki tane de Dark Brahma kırma horozumuz var. Bunlar da bir büyüsün bakalım. Onlar da bir şeyler yaparız. Güzel olacak yani. Gene de çoğaltmaya çalışıyorum. Kırma tavukların yerini. Yani şurası değil de buraya da süs tavuğu, orası da süs tavuğu, orası da süs tavuğu olacak. Yani her tarafını süs tavuğu, şöyle burasını da şöyle iki tane daha buraya yapacağım. Yani şöyle bu tarafa yapmayacağım. Güzel bir şekilde şöyle bir kapıyı ayarlayacağız. Ondan sonra kırma tavuklar için güzel böyle büyük çadırlı bir şeyli yer yapacağız onlara. Daha hayalimiz var. Güzel bir şekilde İlerlemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bir sürü de tavuğumuz olacak inşallah. Zaten alttan gelen yarkalarımız var biliyorsunuz. Plymouth'larımız var. Şöyle gördüğünüz gibi bu da yarka, bu da yarka. Bu da tavuk çıktı. Bunun sarısı da tavuk çıktı. Ha bak bu da tavuk çıktı. Genelde full hepsi tavuk çıktı arkadaşlar. Onlara da bak bu da bizim bir tane gözü şiş var ya, onun kızı, o da tavuk çıktı. Şu iki tane yeşilcimiz var. Galiba onlar horoz. Bilmiyorum. İleride onları ne yapacağız onu da hiç düşünemedim daha. Şimdi Hint tavuklarımız arkadaşlar daha 5 aylık olacak, oldu olacak. Yani daha küçükler. Yumurtaya ne zaman gelirler onu da bilmiyorum. Onu da aşağı yorum olarak yazın siz. Şöyle ettiklerimiz zaten aşağıda şöyle görüyorsunuz kocaman oldu. Bir tavuk var. 3 tane de horozumuz var. Bakalım inşallah bunlar da erkek, yani horozları galiba keseceğim. Ama tavuğu kalacak. Tavuk biraz gezinsin tozsun. Değil mi Rukiş? Ne yapıyorsunuz lan? Çifte kumrular. <laughs> Oturmuşlar. Maşallah. Bak şu renk tavuklar çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bunlar da benim kendi kırma tavuklarım. Şöyle gördüğünüz gibi maşallahları var. Bir sürü kırma tavuk çıkarttım. Yine tekrardan yumurta koyacağız makineye bakalım. Yine belki Fethi amcadan alabilirim yumurtaları. Şimdi birazdan zaten çalıştıracağım makineyi. Sadece Dark Brahma ve bizim Rukiye'nin yumurtaları var. Onları koyacağım. Öbür makinede de bir abimize söz vermiştim. Onun yumurtalarını koyduk. O da çıktıktan sonra bu sefer 126 tane birden yumurta koyacağım yani. Değil mi? Değil mi Mecnun? Ne yapıyorsun lan şerefsiz? Gel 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 elime. Elime gel oğlum. Olmaz olmaz. Ha, bu da manitasını savunuyor herhalde arkadaşlar. Bize bana hep böyle bağırıyor. <laughs> Ayağımı ısırıyor. Biliyorsunuz zaten videolardan izliyorsunuz. Bu şerefsiz de oo, bak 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 vallahi geldi. Bak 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 geldi vallahi geliyor. Bak gel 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 oğlum hadi gel. Hadi gel. <laughs> Tarlayı açınca gerçekten de şey oldu yani böyle hayvanlar sevindi. Yeşillik yiyorlar. Bak orada eşiniyorlar. Aslında bunlara bir de gübre getirmek lazım. Gübre alacağım bir iki el arabası. Şöyle şu ortaya bir yere dökeceğim. Gübrede de eşinecekler. Gübrenin içindeki kurtları, işte böcekleri yiyince daha da sağlıklı olacaklar daha diye düşünüyorum. Şimdi bir de çoğu kardeşimiz demişti, aa bunu biraz uzun. Şöyle şuradan kesebiliriz arkadaşlar bunları. Ona göre ayarlarız yani. Keçilerimize güzel bir yemlik yaptık. Belki bunu da boyayabiliriz. Belki biraz daha değiştirebiliriz. Onu da ayarlayacağız. Şöyle gidelim, keçilerin yerini de size göstereyim arkadaşlar. Onların da yerini şöyle yakından göstereyim. Oraya yapacağız bakalım, en kısa zamanda yapmak istiyorum. Çünkü kış geldi biliyorsunuz. Zaten kışın yavruluyormuş keçiler. Ona göre ayarlayacağız, bir şekil yapacağız. Diyorum ki şöyle şu köşeye bir tane ahır tarzında bir şey yapayım. Şöyle bir top telimiz var arkadaşlar. Bu teli de ahırın etrafına çevireyim. Keçilerimiz orada dursun yani. Neyse. Şimdi şöyle geldik arkadaşlar. Burada da biliyorsunuz bizim arılarımız vardı. Ben bunu böyle şey yaptım. Hiç ne bal yaptılar ne bir şey. Hepsi de gitti. Gerçi güçsüzdü. Ana arı güçsüzdü. Yani bir avuç Arı vardı. Onlar da bizi terk etti gitti. Ama ne yapacağız? Ben arıcı abiyle konuştum, sağ olsun o da bilgi verdi. Dedi ki kardeşim dedi Mart ayı falan o zamanlar gelirsin. Güçlü arı veririm ben sana dedi. Öyle kendin bal falan yapabilir dedi. Yani öyle kendin besleyebilirsin. Ben de eyvallah dedim. Onun da zamanı var arkadaşlar. Daha dedim bakalım. Güzel işler yapmaya çalışıyoruz. Sizler de bana destek vermek isterseniz aşağıdan katıl butonuna tıklayarak bana katılabilirsiniz arkadaşlar. Abone olursanız da çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.